Pazardan aldım bir tane, eve geldim iki tane. Bilin bakalım bu ne?
O ne demek ya?
Nasıl ne demek? Pazardan aldım bir tane, eve geldim iki tane. Bilin bakalım bu ne? Neymiş?
Neymiş?
Tabii ki polis arabası. İçi görünmüyor ki.
Pazardan mı alıyorsun?
Hayır hayır, yani olayın şeyini düşün şimdi. Nerede öyle anlıyor ya. Pazardan aldım bir tane, eve geldim bir tane tarzı. Yok, 1000 tane tarzı oluyor ya. Şimdi siz de arabanın camları siyah anasını satayım. Zenci yara gibi. Görünmüyor. Benzetmeyi yakaladınız mı peki ufak çaplı?
Ya anladık anladık, yakaladık maalesef.
Aa, ya işte maalesef yok şefim. Bu espri anlayışıma gerçekten şapka değil yarak çıkarmanızı umuyordum. Değil mi abi?
Çekil lan.
Bak ya, görüyor musun?
E biz gidelim o zaman.
Nereye? Daha karpuz kesecektik.
Arabaya geçiş yapabilirsiniz. Silah sesini geçiş yapabilirsiniz.
Hadi geçelim bakalım.